Müzeye geldik. Pamukkale gezimizde. Müzemize girelim.
Yapının içinde müze olarak kullanılıyor. Eski hamam yapısıymış bu yapı. Şöyle size yapıyı göstereyim öncelikle. Bu yapı biraz restore edilerek müze yapısı olarak kullanılmaya başlandı. Evet. Müzedeki eserlere şöyle bir baktığımız zaman su kabı taşıyan nimfe, o dönemki savaşçılar, doğa oyunları kabartması, savaşçılarımız ve Pamukkale Müzesi'ndeki en ünlü unsurlardan bir tanesi, eserin en önemli ayrıntıları muhteşem lahitleri. Hızlıca lahitleri gezelim. Bakın burada girlantlı lahit adı verilen bir lahit kabartması. Bu Didim'deki heykele benziyor gördüğünüz gibi. Girlantlı lahit. Sütunlu lahit adını alan başka bir lahit. Lahitlerin içini göstereyim size. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bakın yine aynı görüntü. Didim'de ya da Yerebatan Sarnıcı'nda saçları yılanlı gibi olan çok ünlü çok ünlü bir heykel vardır Ayber, hatırlar mısın? Saçları yılanlarla kaplı gibi. Kibira'da da vardır. Adı aklına geldi mi?
Evet.
Girland ne?
Medusa.
Medusa'ya benziyor dikkat ederseniz. Medusa kabartmalı gibi ama Medusa kabartması diye burada bir açıklama yapılmamış. Biz de yanılıyor olabiliriz ama bence bu bir Medusa kabartması. Bir başka lahitimiz var burada. Zannediyorum bir konsül toplantısı gibi çok önemli kişiler bir araya gelmişler. Bu kişilerin kimler olduğunu bakın diyor ki bu lahitin dört yüzü de kabartmalıdır. Bu kabartmalar kimlerdir dersek onları yazmamışlar ama en soldaki Apollon'a benziyor diyebiliriz. O dönemki krallar, o dönemki imparatorları buraya işlemiş olmalılar ve yine en üstte e, meşhur yatarak üzüm yiyen lahit vardır. O heykel başları maalesef koparılmış.
Yine burada başka bir lahitimiz var. Şurada muhtemelen karı koca iki kişinin kabartma friz şeklinde yapılmış. Bunlar girlantlı lahitler ve burada yazdığına göre milattan sonra ikinci yüzyıldan itibaren Menderes Vadisi'nde yaygın olarak kullanılmışlar. Köşelerde nikeler, uzun yüzlerin bölümünde eroslar. Gördüğünüz gibi çelenk taşır. Çelenklerin üst boşluğunda medusa maskları, uzun yüzlerde bazen mezar sahiplerinin portreleri veya mitolojik betimlemeler yer alır. Medusa maskları, biraz evvelki lahitlerde Medusa'yı görmüştük. Girlantlar ise ölümün uğurlanması ve bir dünyada karşılanması için yapılmıştır diyor. Burada da yine başka bir lahit var ama parçalandığı için çok az üzerinde eserler var. Adeta bir anıt mezar niteliği taşıyor. Şöyle baktığımız zaman Afrodisyas Müzesi'ndeki kadar güzel kadın heykelleri var Pamukkale Hierapolis Müzesi'nde de. Bir Isis rahibesi, Roma dönemi milattan sonra ikinci yüzyıl bir rahibenin heykeli olduğu düşünülen bir heykel var. Fakat neden Isis rahibesi dedikleri konusunda bir bilgi yok. Şu heykeldeki sanata, güzelliğe şöyle bir bakabiliriz. Isis bildiğimiz kadarıyla daha ziyade Mısır dinleriyle ilgili ama Milattan sonra ikinci yüzyıl ya pagan dinleri ya da Hristiyanlık aslında burada var. Neden Isis rahibesi olduğunu düşünüyorlar? Bence bu biraz açıklanmaya muhtaç bir bilgi. Bakın Medusa maskları, aileden kişiler, Apollon, Eros işlenmiş. Diğer e, ünlü lahitimizde bakın yüzler adeta canlı gibi. Bir at savaş sahnesi, aslan ve muhtemelen bir komutanın lahiti olmalı ki savaşlarda gösterdiği yararlılık, bir aslanla savaşması, bir hayat hikayesi buraya komutanın işlenmiş. Gezmeye devam edelim müzeyi. Yine mermer heykeller, fakat maalesef başları ya yurt dışına kaçırıldı ya da toprak altında bulunmayı bekliyor.
Tanrı Dionysos ve Pan. Burada Pan'ın ve Dionysos'un bir heykeli olduğu söyleniyor. Burada ilginç bir heykel. Buradaki görüntü hala Anadolu'da görebileceğimiz bir görüntü olabilir. Direkt keçiden süt içen bir çocuk var. Eros olduğu düşünülmüş. Pan'ın flütü var. Belki o dönemlerde de çobanlar şimdi olduğu gibi flüt çalıyorlardı veya kaval çalıyorlardı. Burada bir imparator heykeli var. Bu heykelin bir benzeri Antalya Müzesi'nde var. Benzeri e, Burdur Müzesi'nde var. Buradakinin ayakları maalesef kırılmış, parçalar bulunamamış. İmparator oldukça büyük, adeta bir sütun gibi, dev gibi yapılmış. Hadrian heykeli olduğu düşünülüyor. Hadrian da olabilir, başka bir imparator da olabilir düşüncesi var bende. Çünkü Bergama Kralı Atalius, Bergama Kralı Atalius var. Daha sonra yine diğer Bergama kralları var. Sonra Roma dönemi krallarının Hadrian da olabilir. Bir imparator olduğu kesin. Bakın burada o dönemlerde de gladyatör dövüşleri, kabartmaları var. Evet, müzeyi hızla gezmeye devam edelim. Burada bir anıt yazıtı bulunmuş. Bir gladyatör dövüşlerini anlatıyor. Harfleri X, Sigma, Delta, Lambda, Theta, Phi hepsini tek tek görebiliyorsunuz. Burada okumak oldukça kolay. Naikos Yatoy diye bir şey. Bakın toy kelimesini burada Saito'yu görebiliyorsunuz. Naika Saitoy gibi bir okuma var, yapılabiliyor. Eserler salonuna giriyoruz. Burada da yine kazılarda bulunan pişmiş toprak eserler, çevrede bulunan hem Hierapolis hem Beyce Sultan Höyüğü gibi çevrede çok sayıda eski tarihi bölge var Denizli'de. Oralardan gelen eserler bu müzede sergileniyor. Bütün bunları bir gün tek tek ayrıntılı bir biçimde incelemekte fayda var. Beyce Sultan Höyüğü'nde bulunan pişmiş toprak kaplar.
Bugün hala kullandığımız Karacasu'da, Serinhisar'da, Kızılhisar'da yapılan pişmiş toprakla aynı ürünler, aynı mantıkla yapılıyor. Bakın Mısır'ın etkisini buralarda görmüş olmalılar ki İsis rahibesi diyor. Burada da bir oturan Mısırlı heykeli var milattan önce. Bu Mısır İmparatorluğu ta buralara kadar etkisini göstermiş. Hatta bir piknik havuzumuz var. Onun adı bile yine bir Mısır kraliçesi Kleopatra havuzu olarak geçiyor. Demek ki Mısırlılar buralara kadar gelmiş olmalılar. Bakın Gümüşler de bir nekropolde bulunan altın diyademler, başlıklar. Bakın mezardaki bulunuşu. İcikli Çal tarafında eserlerin görüntüsü. İşte onların resimdeki eserler bunlar. Altın kadın başlıklarına süslemeler, diyadem adı veriliyor. Taç dediğimiz altın parçalar. Bunlar bulunanlar. Bir de bulunamayan, bir de bulunamayan, definecilerin eline geçen, basit altın olarak eritilen bu antik tarihi eserleri düşündükçe insan çok üzülüyor. Kesinlikle bu define meselesinin önüne geçmek lazım. Pişmiş toprak testinin bir minik modelini görüyorsun Ayber. Karşıda. Aynısı. Bakın Akköy'de bir mezarlıkta bulunan altınlar. İşte Akköy'de bulunan, tesadüfen bulunan bir mezar kazısı. Burada gördüğümüz bulunan küpeler işte burada. Devam edelim. Pişmiş topraktan küçük eserler. Bugün bile Denizli'nin Tavas ilçesinin Medet köyünde pişmiş toprak terakotadan eserler üretilmeye devam ediyor. Yani aynı gelenek hala sürüyor. Son Hititli ünvanlı Necip Savcı ve vefat etti biliyorsunuz. Onun oğlu bu eserlere benzeyen daha çok daha güzellerini eski teknolojiyi kullanarak bugün doğal boyalarla yine yapıyorlar. Bu eserlerin bir benzeri, bir benzeri Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde de var. Evet, yine yukarıda gördüğünüz gibi yapıyı göstereyim. Hamam yapısı restore edilmiş bir yapı. Üç hol var. Lahitlerin ve heykellerin bulunduğu hol, küçük eserlerin bulunduğu hol. Bir de Hamamı ve müzenin yapısını size gösterebileceğim kesitler var. Bakın öncelikle onları göstereyim. Sonra üçüncü ve son hole gideceğiz. Ama Denizli'nin müze ihtiyacını karşılıyor mu derseniz burası yeterince karşılamıyor. Kent merkezinde de devasa bir müzeye ihtiyacımız var. Bakın buradaki yapıyı şöyle inceleyecek olursak hamam yapısı şöyle güzel bir yapı. O yapının altlarında işte buralarda Ayber ateş yakıyorlardı muhtemelen ve suyu ısıtıyorlardı. Burası bir hamam yapısı. Üçüncü holde Hierapolis tiyatrosu buluntuları var. Tiyatronun olduğu bölümde çok sayıda eser bulundu. Orada bulunan kabartmalar, eserler bu holde sergileniyor ama bu holü zannediyorum bir tam gün gezsek bitiremeyiz. Şöyle hızlıca gezelim birlikte. Frizler, hepsi tiyatronun olduğu yerden. Hades'in Persephone'yi kaçırma sahnesi. Hades Persephone'yi kaçırıyor. Yine küçük heykeller var burada. Artemis'in heykeli, Leto ve Apollon heykeli. Tanrı Zeus ile Tanrıca Leto'nun evlenmesini gösteren friz. Apollon'un doğuşu, meşhur Apollon biliyorsunuz bir tanrı. Adonis efsanesi. Bu Adonis'in doğumu Afrodit bebek Adonis'ten çok hoşlanır gibi o zamanki zamanlardan, antik dünyadan, mitolojideki hikayeler. Bir zaman devler ile tanrıların savaşı oluşuyor. Onu anlatıyor. bin dokuz yüz ellili yıllarda da Türkiye'de leyleklerle kartallar bir savaş yapmıştı. Ona benzer hikayeler her zaman devam ediyor. Çok güzel bir müze ve çok güzel eserler var. Bu Marsyas efsanesi bildiğiniz gibi eşek kulaklı Midas'ın efsanesidir. Sen güzel çaldın, ben daha güzel müzik yaptım derken Zeus, Kral Midas, e, Tanrı'yı tutmadığı için o dönemki Tanrı Midas'ın kulaklarını büyütür ve eşek kulaklı Tanrı, eşek kulaklı Midas yapar. Marsyas ifade e, efsanesi budur. O efsane halen günümüzde anlatılır. Bakın Midas'ın derisinin yüzülmesi falan, yani çok önemli bir hikayedir bu tarihten. Belki bununla ilgili yüzlerce dizi film çekilebilir. Ve bu efsane anlatılarak bölgenin turistik değeri de arttırılabilir aslında. İşte lir çalan Apollon kabartması. Burada bir lir çalma hikayesi var.
Devam edelim kabartmalara. Bakın buradaki yazılar net okunabiliyor. Ve heykeller adeta canlı gibi bakın. Yüzler. Şöyle göstereyim. Yukarıda Alano Piaco gibi bir şeyler yazıyor. Yine burada çok güzel yazıtlar var. Roma Şehir Meclisi'nin kararları. Bütün bu yazıtların kitaba dökülmesi, yapılması lazım. Yine başka bir yazıt. Yazıttaki harfleri hemen görebiliyoruz. Sigma, N, Lambda, I, A, Delta, N, Tau, Toxika gibi falan bütün yazılar görünebiliyor. Yine mitolojik hikayeler buraya işlenmiş. Bakın buradaki heykeldeki yüzdeki canlılığa şöyle bir bakın, adeta canlı gibi. Üç Güzeller heykeli çok ünlü bir heykeldir. Antalya Müzesi, Burdur Müzesi, Hatay'a kadar her müzede bu Üç Güzeller heykelini görebilirsiniz. Aynısı Hierapolis'te de var. Roma dönemi. Poseidon deniz tanrısı üzeri taşıdığı o tanrı olduğunu betimleyen büyük sopayla gördüğünüz gibi Poseidon. Bakın şurada Niobe efsanesi. Niobe efsanesi de taşa çevrilen, kayaya dönüşen, hani hala anlatılır ya, taşa dönüşürsün bak annenin sözünü tutmazsan gibi bir hikaye. Belki de Niobe efsanesinden gelir. Bu Manisa'nın Spil Dağı yöresinde hala halayan bir kaya olduğu, Niobe'nin heykeli olduğu söylenir. Buraya da işlenmiş. Şuradaki yüzdeki canlılığa bakın. Hierapolis'in taçlandırılması, Hierapolis'e verilen değerle ilgili bir kabartma. Evet, biz biraz geç kaldık bugün. Müze kapanmak üzere ama bu müzeye mutlaka gelip görün. Oldukça güzel eserleri var. Tek tek okumaya değer. Ta o zamanlardan Dionysos şarap şenlikleri yapılıyor bu bölgede. Yine lir çalan ve gördüğünüz bu tikeler, yani insan boyutlu şeyler.
Alarm sistemleri devreye girecek bir şekilde olursa da iki tanesi kapanması gereken salon var. Lütfen.
Müzemizi güvenlikçilerle beraber bugün kapatıyoruz ve müzeden yavaş yavaş ayrılacağız.